Sofya.
Bizim birlikteliğimiz tarihin gördüğü en kanlı ortaklık olacak.
Vurdum Osman'a ne ağır kısa sürecek.
Yüreğinizi sokup alacağım.
Andolsun ki bana bunu kim ettiyse doğduğuna pişman edeceğim.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Kuruluş Osman dizisinin 169. bölüm fragmanı hakkında konuşacağız. Sofya karakteri geri döndü. Hadi isterseniz videomuza geçelim. Sofya, Kuruluş Osman dizisinin önemli Bizans karakterlerinden biridir ve geçmişte Osman Bey'e karşı defalarca planlar yaparak onun yolunu engellemeye çalışmıştır. 169. bölümde Sofya'nın beklenmedik bir şekilde geri dönüşü dizinin gidişatında büyük bir dönüm noktası yaratır. Sofya, Osman Bey'e ve onun çevresindeki kişilere karşı kurduğu entrikalarla bilinir. Bizanslılar Osman Bey'e karşı yeniden bir plan yapmayı amaçlar. Sofya'nın gelişinin özellikle Bizans'ın Osmanlı'ya karşı uygulamaya çalıştığı stratejilerle bağlantılı olarak görmek mümkündür. Sofya'nın geri dönüşü sadece Bizans'ın güç gösterisi değil, aynı zamanda Osman Bey'in düşmanlarına karşı mücadelesini de daha da karmaşık hale gelmesine neden olur. Sofya'nın Osman Bey'in zaferlerini engellemek için neler yapacağı ve Osman Bey'in bu yeni tehdit karşısında nasıl bir hamle yapacağı büyük bir merak konusu olur. Bu geri dönüş izleyicileri Sofya karakterinin tekrar aktif bir tehdit olarak sahneye çıkmasıyla dizinin entrika ve strateji dolu atmosferine yeniden dinamik katar. Sofya'nın Osman Bey'in etrafındaki dostluk ilişkilerini zayıflatmak ve ona karşı yeni tuzaklar kurma planları bölümün heyecanını arttırır. Bir sonraki Kuruluş Osman analiz videolarımızda görüşmek üzere.